Uğurlar olsun benimle oynama. Söyledim sana.
Şansını zorlama.
Uğurlar olsun. Ne oldu lan? Ah. Çek.
Ya tamam.
Arkadaşlar merhaba merhaba merhaba. Müthiş bir video ile karşınızdayız. Fena bir ekip var bugün yanımda. Aa bir şey söyleyeceğim. YouTube'a girdiğim en enerjik giriş olabilir, biliyor musunuz bu? Şimdi bak girdim çıkıyorum. Arkadaşlar bugün efsane Mert Günok kurtarışları deneyeceğiz. En son kanalda Volkan Demirel'i yaptık, Muslera'yı yaptık, Fabri'yi yaptık.
Muslera çok iyiydi. Çok keyifliydi.
Muslera'yı de. Şimdi de Mert Günok'unkini yapıyoruz. Ben konuşamıyorum ya.
Tamam arkadaşlar.
Unuttum ya. Kür, evim tadilatta, Kürşat'ta kalıyorum. İlaçlarımı almadım. Kendimi YouTube Türkiye'nin en yetenekli kanalı sanıyorum. Ay o yanımda salak. Gel. Evet beyler. İlk golümüzü o zaman Kerim Bey müsaitseniz başlıyorum ilk golü izlemeye. Abi pardon.
Oğlum. Abi saldırıyor.
Beyler köyüme saldırmışlar.
Saldırıyor. Tamam.
Köyüme saldırmışlar.
Ver onu bana. Tamam sakin. İntikamını alacağım ben. Saldırmasın.
Çaylıkları bozmuşlar.
Tamam.
Köyüme saldırmışlar. İlk kurtarışı Mert Günok'un Süper Kupa finalinde yapıyor. Şu direkten döndü, o vurdu.
Kafa ne öyle?
Nasıl tuttum bunu Mert abi ya?
Abi iki, iki muhteşem hareket. Kafa da fena.
Kanka nasıl bir şey diyeceğim, nasıl yapacağız? Yusuf eliyle direkten, bir eliyle direkten döndürsün, vursun, diziyle tutuyor.
Kafayla hiç atmayalım mı?
Nasıl atacağız kafayla?
Bir deneyelim be Yusuf abi.
Sonra direkten gelen adam boş kale atacakken Mert Günok diziyle kurtarıyor kanka bak. Arkadaşlar ilk gol denemesine geçiyoruz. Şöyle bir şey var, elimizle atacağız çünkü o kafa şans eseri oraya gidiyor. Bazı şeyler Rıdvan ne olur kameraya söyle. Bir kere olur.
Bir kere olur.
Yaşın kaç?
Söylemem.
Tamam. Hazırsak başlayalım. Mert dikkatli. Çeldi.
Gol! Gol! <laughs> Abi zaten direkten dönmedi, direkten.
Ahmet Ardenlere vurmuyorsun oğlum, dur lan.
Ya!
Oo. Hadi.
Niye öyle oldun lan?
Kanka Samet'in atacağını hiç inanmadım, özür dilerim.
Allah kahretsin seni ya.
Mert Günok dikkatli. Direkten döndü.
Vur!
Kanka ama o yaşlı bir adama bunu yapmaya utanmıyor musunuz?
Gol! Hadi hadi hadi. Tamam. Arkadaşlar siz beğenin, ağlamasın.
otuz üç yaşında kaleye geçtim. Şu göte göbeğe bak. Evet. Top kaleye yöneldi. Mert Günok.
Vur!
Ya çok üstten gitti. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bravo! Vur götüme vur. Göt. Çok iyi. Bak vur. Mert Günok.
Bravo Mert!
Bravo oğlum.
Kurtardı Mert!
Biz kaçırıyorsun.
Şundan.
Oğlum adamı niye itiyorsun lan?
Sakin lan.
Bir tane gol.
Ya oynasanıza.
Bence başarılı gibi ya.
Bence olur ya Kerim. Kanka aynısını nasıl yapalım? Versene bir.
Çok korkuyorum, çaresizim kalede. Abi.
Onu... Evet arkadaşlar zor. Biz ikinci gole geçiyoruz. Hem de bizim tarzımızla. Yani şaka şaka. Mert abi burada kartal oluyor oğlum havada. Süzülüyor gol yemeyelim diye adam var.
Bak bak.
Tamam ben burada Allah ne verdiyse atlayacağım kanka. Tamam.
Tamam.
Kenarda orta mı gelecek Yusuf?
Aynen sektireceğiz.
İki kişi hava topuna çıkıyor. Arkaya sekiyor top.
Tamam ben sonra kartal gibi atlıyorum.
Aynen. Tamam.
Tamam. Mert dikkatli. Twente geldi.
Vur.
Göklerde kartal gibi.
Abi ben çok sıkıldım artık ya.
Çok kötü.
Karıncalar yürüyor mu buradan?
Düşüp sakatlanmadan.
Neyden? Hala sakatlanmadım.
<laughs> Ya her deneme videosunda bir şey oluyor ya çünkü.
Vücuduma bir elektriklenme geldi. Ha, o zaman deneme mi acaba?
Evet.
Hani deneme Emir abi.
<laughs>
Diyorsanız yorumlara yazın.
Bir yer hatırlıyor musun? Fena sakatlanmış, Yasin'i sokmuştuk, oynayamıyorduk.
Arka, aa, şey, bacağım kırılmıştı.
Korkunçtu o.
Arkadaşlar yapacağız yapacağız. Mert dikkatli kalesinde. Twente geldi.
Vur!
Tuttun mu?
Gol!
Ama bir an Erdemler var sandım karşıda ya.
Abi ben inanılmaz. Burada kartal gibi büyüyüp ayağımla kurtarmışım. Hadi Kerim yapacağım. Tamam kızma. Evet Twente geliyor. Mert dikkatli.
Oo, bravo Mert abi.
İade yaptım.
Mert abi.
Anlarsın ya.
Sen de Mert abi çık.
Kanka nasıl atıyorum bu golü, adam atsa zaten var ya turu geç. Kanka kafayı yiyeceğim ya. Sen bendensin.
Oğlum biz rakibiz, niye birbirine oğlum?
Rakibiz ben o nasıl senden?
Oğlum tek bu senden, izlemiyor musun?
Hayır ya siz bendensiniz. Niye öyle vuruyorsun oğlum? Zaten adam öyle vursa gol yiyecek zaten. Sizin efsane gollerinizi yapmıyoruz. Kurtarış deniyoruz burada.
E kurtar o zaman.
Ah! Of büyüdüm, büyüdüm. <laughs> Ya kanka gözünü seveyim. Yusuf vursun, Yusuf vursun.
Oo.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ben bu adamlarla, bu adamlarla efsane gol denemeleri çekiyorum. Orada böyle goller atmıyorlar. Efsane kurtarışlar çekiyorum, böyle goller atıyorlar. Mert dikkatli. Twente geliyor. Vur lan.
Helal lan.
Şimdi Mert abi buradan kurtardı.
Ama sen kurtardın yine, büyüdün. Asıl olarak kartal olmak. Sen kartal oldun, başardın.
Mert abi kalıyor. Saçmalama Mert yok.
Oldun oldun.
Fena ol. Ben hep kartal gibi hissediyorum.
Bir ses duydum ben arkadan, biliyor musun?
Bir şey diyeceğim. Normalde şöyle olması lazım. Bak geliyor Mert abi şöyle atlıyor. Şurada tutuyor.
E böyle oldu zaten.
Aynı oldu.
Benim kö.
Sen sadece yukarıdan tuttun tersten.
Yok siz de beni eylemeyin de neyse.
Emir, Emir Günok.
Arkadaşlar kurtarış denemelerinde bazen biz kendimizi özel harmanlıyoruz. Şimdi Mert abinin yaptığı kurtarışı yapamam.
Evet.
Çünkü o Mert Günok. Ama ben de iki tane kurtarış yaptım farklı. Bir ayağımla bir bunu yaptım. Bir de ben çok kiloluyum. Bir yere düşerken canım çok acıyor.
Evet öylesin.
Bence yüzde altmış sekiz nokta iki oldu diyorum.
Bence yetmiş iki olur. yetmiş sekiz.
Yorumlarda siz hakkını verin. Özür dilerim yapamadıysam da. Arkadaşlar biz üçüncü gol denememize geçiyoruz. Size söz veriyorum. Bundan sonraki üçünü kusursuz yapacağım. Zaten bence ilki güzeldi. Bunda biraz kararsız kaldım. İzleyince karar vereceğim.
Abi güzel, bu da güzeldi.
Kerim nasıldım?
Oylama yaptı diyenler.
Ben Kerim abiciyim.
Tamam, yorumlarda ağzı bilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kanka Rize spor maçı olması lazım. Fal çataldan alıyor. Bak, kafa geldi.
Oo.
Çatal. Kaan da orada duracak. Siren son olacak.
Tamam, bunu yaparız.
Tamam bunu yaparız abi.
Evet.
Basma, al kırdım kırdım.
Arkadaşlar üçüncü kurtarışı denemeye gidiyoruz. Ee, siz de kanala abone olup takip etmediyseniz etmeyi unutmayın.
Aynen öyle.
Rıdvan gelin buraya. Bu iki dostumuz da bizim Likapa'mızın aynı zamanda YouTube yolculuğumuzun mimarlarındandır. Özellikle Rıdvan daha eski bizimle.
Evet.
Biraz çekimlerimizi şey yapsa da, sabote, sabote etse de, uyuyakalsa da.
Uyuyakalıyor falan yani.
Lütfen sizden şunu rica ediyorum. Samet'in kanalında da emekleri büyük, benim kanalımda da emekleri büyük.
Evet.
Buraya Instagram'ları Kerim Bey koyacak. Bu iki güzel dostumu takip edin.
Teşekkür ederiz şimdi.
Teşekkürler Kerim Bey. Beyler ben kafama güveniyorum.
Arkadaşlar normalde ayakla geliyor ama biz hızlı yapmak için elle atacaklar. Önemli olan kurtarış zaten. Sağ olun.
Üşüyoruz.
Üşüdük bir de. Hadi. Olacak, olacak, olacak. Haydi.
Oğlum çok aşağıdan.
Sana bir şey söyleyeyim, yemin
Oha lan gol oldu.
Çok aşağıdandı. Kalede Mert, Yusuf. Yusuf vurdu. Mert. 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 Ne oldu?
Ayağa geldi.
Hadi ya. Ayağım mı geldi?
Ya kanka niye böyle şeyler yapıyorsun? <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım.
Korktum vallahi korktum.
Şş, oğlum yetenekli ol azıcık ya.
Tamam özür dilerim. Evet Yusuf. Yusuf uzadı. Emir. Oh!
Svensson nasıl yapıyorsun ya? O, omzum ağrıdı. Kalk.
Bende yetenek yok.
Biliyoruz biliyoruz hadi kalk. Kalk. Yaşlandım lan öyle bakmayın. Hadi.
Yusuf sıçradı. Emir. Fenaydı.
Bir tane daha. Tamam. Bir tane daha. Bir tane daha.
Güzeldi ama güzel.
Tam şuradan almak istiyorum.
Yusuf. Oha sen oha.
Ama ben süslüyorum kanka. Vallahi ben süslüyorum.
Sen nasıl sıçradın lan?
Hayır.
Ay bayağı iyi sıçradın. Bravo. Bravo. <laughs>
Üç tane yakaladık ya. Bir tane tam doksandan alsam.
Haydi haydi yapacağız.
Ya.
Hadi.
Yusuf Emir.
Sen niye Semih abi oldun lan bir an?
<laughs> Ses tonu değişiyor.
Ya Ömer Eymen, Yusuf Emre. Hadi bay bay ne kime bay bay diyorum. Geliyor. Oğlum ben bunadım ya. Ama hala. Sinir, sinir.
Yeah! Adam topa bakmadan tuttu lan.
Bir şey diyeceğim. Top dışarı çıktı mı benim çeldiğim?
Çıkmadı ben.
İ İçeriden de.
Ciddi misin? Vallahi.
Vallahi.
Şimdi arkadaşlar iyi düşün. Bakın bu top içeride mi dışarıda?
Helal olsun, güzel kurtardın. Bence sayılır bu ya.
Bence sayılır Kerim. Sayılır değil mi?
Bravo Kerim Bey.
Arkadaşlar üçüncü gol denememiz de böylelikle bitmiş oldu. Şimdi dördüncü gol denememize geçiyoruz. Yusuf ve Samet'in çok seveceği bir gol denemesi. Sen de şutu çeken abimizi çok seviyorsun. Ben de çok seviyorum.
Aaaa!
Kim? Biz ikimizin deyiz. Evet, evet.
<laughs> İrfan abi.
İrfan Can Kahveci. İrfan abi harbi seviyoruz seni.
Adamsın.
Hangi şut olduğunu biliyor musun?
Mert Günok kurtardı. Hangi şu?
Eee, neden? Bak şimdi Okan izliyoruz şu an. Evet dışarı sekti top. Şimdi İrfan abi aldı o bildiğimiz hareketi.
Ferdi bırakıyor.
Evet evet.
Sol elle.
Yapmıyor.
Yapmıyor hareketi. Direkt çekip vuruyor.
Yukarıdan tutuyor. Direkt, direkt vuruyor.
Ceza sahası içinde de vuruyor değil mi?
Kalçadan vurmuş.
Hayır, ceza sahasının tam üstünden.
Dış.
Bir üst çizgiden.
Aynen. Aynen bak tekrar izleyelim.
Çizgiden izliyor. Bir daha bakalım. Ha yayın oradan vuruyor lan.
Evet.
Sol ayak.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Hadi.
Dördüncü gol denememize geç.
Evet.
Ferdi gel Ferdi.
Maç çok kritik. Çekti. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Akrepe kalkacaktım, vazgeçtim.
Niye düşecekti zaten sana?
Hayır, sakatlanırdım.
Çok çok istedik, bir tane daha gelir.
İrfan, İrfan.
İrfan. Vay.
İrfan.
Aa.
İrfan.
O, bak izle nasıl oluyor şimdi, bak izle.
Bak şimdi oğlum o adam atar.
Isınıyor, ısınıyor.
Oy. İrfan.
Oha. Oha.
İyi değil mi? Bir şey söyleyeyim mi?
Aynısı oldu.
Hissettim.
Çok iyi oldu lan.
İyiydim değil mi?
Helal olsun.
Oğlum şu mutluluk beni var ya mahvediyor ya.
Çok iyiydi.
Benim içime sindi, sizin sinmediyse Kerim'e yazabilirsiniz. Kerim Medya. Ben koyacağım Instagram.
Ferdi, Ferdi attı İrfan'a. İrfan, İrfan. Vur. Oha.
Diğer kale. Gol. O da olmadı.
Attı İrfan'a. İrfan. İrfan.
Sen var ya çok yetenekli çocuksun.
Teşekkür ederim abi.
Futbolcu oldun acaba? Ve izliyor değil mi Sara? İyi hadi çıktı, hadi git.
<laughs> Yap.
<laughs> Hadi Rıdvan deniyor.
Ferdi attı İrfan'a. İrfan.
İrfan Can abi şu şutları izlese bizi takipten çıkar ha.
İrfan abi izliyor bu arada, çıkmıyor.
Valla.
Yemin ederim. Bak ben İrfan abinin golünü denemiştim. Yazdı ki izledim, becerememişsin, öğreteceğim. Yemin ederim.
İnşallah bir gün öğretir.
Yemin ederim bak. Ferdi oynadı İrfan'a. İrfan abi.
Ya İrfan abi o kadar bekliyor mu? Bir şey diyeceğim. Popo kurtarışımı gördünüz mü?
Onu anlatıyordum.
Ferdi at bakayım.
İrfan al bakayım. Oo! Oh! Oh, ne oldu lan? Paralel evrende Emir Rivriv.
<laughs> Ya var ya inanılmaz oldu. Video için inanılmaz oldu ya.
Çok iyiydi, helal olsun.
Adam yaptı tekte. Arkadaşlar beğenmezsiniz diye.
<laughs> Yasin yerine Yasin yerine sen varsın artık.
Yasin. Yasin. Yasin bak Likapa'ya transferi. Yusuf bu arada bir alkış, Likapa'nın transferidir ha.
Hoş geldin.
Arden maçında Arden'i şey maçında oynayacak. <laughs> Evet arkadaşlar bir beşinci kurtarışa geçiyoruz. Altıncı normalde beş kurtarış yapıyoruz. Şimdi deneyeceğiz. Hızlı yaparsak bir bonus kurtarışımız var. Herkesin bildiği o kurtarışı sona sakladık çünkü zaten. Konya maçında bir kurtarışı var.
Böyle.
Abi gel izleyelim. Hemen gel izleyelim. Hemen izleyelim. Bakın beyler gelin Konya maçı bak karşı karşıya kaldı. Oğlum.
Aynısı gibi ya ama şeyin.
Görmedim. Hayır oğlum ayakla kurtarıyor. Manyak mısın? Nasıl aynısı? Kanka bu nasıl yapıyor bunu? Nasıl, bu kadar adrenalin nasıl aklına geliyor ya? Bak önünde kanka. Uf.
Şey vurmuyor aslında, aşıtıyormuş gibi.
Aynen tam aşı.
Dokunuyor, dokunuyor.
Hadi.
Aynen.
Hadi.
Ne yapacağız? Ceza sahasına top mu?
Beşinci kurtarış denememize geçiyoruz. Sizi çok seviyorum. Siz de beni seviyorsunuz mu yorumlara yazın. Arkadaşlar şimdi Rıdvan önüne düşecek top. Haydi bakalım Rıdvan. Ey mi yaman, bey mi yaman?
Attı Konyasporlu oyuncu. <laughs> Harbi kırmızı kart. Bu ne?
Oğlum çok korkuyorum vuracaksın diye.
Benim Adele şurada bir yerde olabilir. <laughs> Mert abi bunu nasıl yaptı sakatlama?
Ama Mert abi de sakatlanmış bu şuttan.
Evet oldu o zaman. Bak izle yapıyorum. Everybody kung fu fighting.
Bravo. Mert açıldı.
Ya bana bir şaka yapıyorduk, bekleyin ya.
Yusuf. Bravo. <laughs> Onun. Oğlum çok korkunç. Bir şey değil mi?
Hadi bir daha, hadi bir daha.
Direkt geliyor ya, kaçası geliyor. Kaza yapacakmış gibi hissediyorum.
Geleceğim hadi.
Oh! Oraya kalkmaz evet.
Oraya elim zor kalktı.
<laughs> Aa! Ne oluyor? Evet, hayır. Eğleniyoruz çocuklar gibi şeniz ya.
Top
Sen direkt vur.
Yusuf! Yusuf! Mert Günok! Dönen top! Aa! Dönen top! Abi! Abi durun!
Mert kalede devleşti.
Yapamadık Kerim, yalan söyleme sen de şimdi. E, çok seviyorum şu hareketi ya.
Bravo Kerim Bey.
Al telefonu hadi. Arkadaşlar bakın yine Twente maçı. Kenardan orta geldi. Kafayla sekti. Biz bu kafayla sektirirsiniz. Bak sekiyor. Kanka hatayla önüne düşüyor. Tamam ya, biri pas atsın vursun biri.
Kontrolsüz.
Yakın köşeye ya.
Tamam direğini oradan alıyor. Tamam. Final kurtarışından önceki son kurtarış. Başlıyoruz. Mert dikkatli.
Rıdvan!
Rıdvan hadi şuraya, Ardenlerin maçını şuraya vurman lazım.
Oha, eli kırıldı adamın. Adamın eli kırıldı. Aman.
Daha iyi hadi olacak.
Ay.
Oy olacaktı. Oğlum dışarıdan girdi lan.
Evet düz girdi. Dışarıda nasıl girsin abi?
Helal olsun.
Ay. Yapma Mert harbiden ya. Vur. Bravo.
Ah!
Ne oldu? Yusuf bıraktı. Rıdvan gelişine bir. Oo.
Gördünüz mü?
Evet.
Gördünüz mü? Bence bu kurtarış literatüre geçer.
Rafine bir kurtarış.
Dokundum ama kanka bence çok çaprazdan geliyorsunuz.
Evet. <laughs> Oha, oha.
Ya kanka bırak bırak.
Vur.
Bırak bırak.
Ah be.
Bırak bırak. Olduğu kadar. Ha, vur.
Abi sen deniyorsun zaten. Sen profesyonel kaleci değilsin.
Ha lan bir dakika. Golleri deniyoruz değil mi?
Deniyorsun. Aynen.
Yaptım değil, deniyoruz.
Zaten bir şey anlık bir defa çıkar. Tekrarını yapmak mucizedir.
Taklitler aslında yüceltir.
Aynen öyle. Ha, çok var, çok var aslında yücelten.
<laughs> Herkes bir atasözü söylüyor.
Kurt yedi ayak kuş kışı yüz.
Tamam.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Damlaya damlaya bir olur.
Oldu. <laughs> Olduğu kadar olmadığı kadar.
Oğlum
Bu atasözü değil.
Ne bu?
atasözü değil, kim dedi bunu?
Kamyon arkası sözü.
Senin bu mu? Tamam, okey.
Benim benim var. İnsanoğlu noksan oğlu noksan doksan kere soksan yine noksan yine noksan benim de en sevdiğim sözlerden biridir. <laughs> Arkadaşlar artık videomuzun son kurtarışı.
Soksan kelimesi çok cezbetti beni.
Kerim de zaten çok kötü bakıyor artık. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ahtapot musun? Örümcek misin?
Örümcek misin Mert?
Mert.
Harikasın Mert.
Milli takımda bize turu getiren o inanılmaz kurtarışını deneyeceğiz. Yapması zor ama neden olmasın? Ama neden olmasın? İzliyoruz ve deniyoruz. Aslında hepimizin akıllarında var. Aklında var kurtarış ama.
Tabii ki de abi, o euro neydi öyle ya?
Efendim aşkım, aşkım şaka şaka. şaka. Oğlum ben var ya final, yarı final oynayacağız sandım ya.
Abi bir de doksan artı da yapıyor.
Kanka orta geldi.
Son dakika bak, son.
Yere sekerek. Of.
Son dakika ya.
Çok aşağıdan tutuyor bir de ya.
Bu arada canlı canlı çıldırmıştım maçta.
Ben de çok fenaydı.
Cidden.
Son dakika ya.
Bak, yorum yapamıyorum ya. Sen nesin be adam? Yere sektireceksin, unutma. Geldi. Son dakika. Hadi olacak, olacak. Son dakika. O ne lan? O ne oğlum? Topu niye uzaya atıyorsun?
Havada, havadan istedi.
Son dakika.
Vur.
Mert dikkatli.
Vur.
Son dakika Mert Günok dikkatli.
Gel hızlı.
Sen çok erken.
Bir dakika, ben milli takım ruhuna gitmem lazım. O günlere gitmem lazım, durun.
Evet Yusuf En-Nesyri sıçradı vurdu gol.
Oha sen atsana. Yusuf Mert. Bravo Mert. Bravo. Avusturyalı Yusuf. Bravo. Örümcek misin?
Oldu bence.
Ahtapot musun?
Ne? Ne? Optimus Prime.
Rıdo. Yusuf. Mert. Oldu mu?
Bir şey söyleyeyim mi? Serçe parmağımla tuttum ha.
Ahtapot musun? Şey misin? Bravo Mert.
Arkadaşlar bugün harika bir ekip. Bir, bir kapı F C başkanım ya ben.
Hakan bana bir şey demeyecek misin Hakan? Benden bahsetmeyecek misin Hakan?
Ben tamam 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 Recep.
Benim patron yarısı olduğum.
Söyle.
Arkadaşlar e,
Patron yarısında.
Hangi pozisyonda çalışıyor?
Patron yarısında.
arkadaşlar Samet de patron yarı, başkan yarısı. <laughs> Evet arkadaşlar, güzel bir kurtarış denememizin sonuna geldik.
Evet.
Eskileri andık.
Aynen öyle.
Geçmişe baktık. Geleceğe de işaret çaktık. Arda'nı çak.
Oğlum ben yaşlandım.
Unuttu ya, yine unuttu ya.
Arkadaşlar bu videoda kaç defa tam bu dakikaya kadar kaç dakika kaç defa yaşlı dendiyse yorumları lütfen yazın. <laughs> Eskileri andığımız bir video oldu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ha.
Performansım, size söz veriyorum, geri dönecek, spora başlama kararı verdim şu an tam olarak şurada.
Evet, bravo başkan.
Şurada.
üç üç gün.
Diyete de başlıyorum.
Ya.
Bir tane de yakın zamanda mutlu bir ilişkiye başlayacağım.
Ya.
Bu abone olmayı unutmayın, bizi takip etmeyi unutmayın. Yıka P F C ve Emirivriv. Kaçar. Ne gülüyorsun?
Abi yapmayın yapmayın.
Samet saldır.
Lütfen savaşmayın, tamam.
Şş, tamam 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 tamam.
Kardeş.